Bir saldırıyor adam bana. Gel bu şey bozok baba var. Gel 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 gel.
Ay ananı.
Gel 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 gel.
Ay o BLM ya, atamıyorum kür.
Hazır. Benim kolyeyi bu çaldı sattı ya işte.
Meşler var, meşler var, meşler var. Gel gel gel.
Hazır.
Blink hazır mı Okan?
Hazır hazır.
Sağdan çıkacaklar hazır. Atla. Torlu. Hafif uzat, hafif ön uzat torlu. Of, ne güzel öldürer lan. Bize. Adamlar ne uğradığını şaşırdı amına koyayım. Nereden geldi bunlar dedi. Tepeden mi düştü dedi.
Maksimalist.
O benim kolyeyi çalan bu bozok işte Doğu.
Tepe var tepe. Kardeş kolyemiz gitti ya. Yalan oldu kolye.
Satmış bir de amına koyayım.
Amına koyayım altın kolye kaç para verdi dedim ona biliyor musun?
Bilmiyorum.
200 milyon verdi dedim ona amına.
200 mü?
Orası al.
Çakma altın. <laughs> Aleykümselam kardeş. O zaman euro kaç paraydı amına? Evet.
Sol bahçe var. Bizim bahçe.
Az da amına.
Ciddi misin? Neredeler?
Hazır.
Kim hazır?
Atma des.
Torlu.
Biraz delaylı bir tordu ama canın sağ olsun.
Evet evet chat'e bakıyordum kanka vallahi. Hiç görmedim meşleri.
Felo 6 mage.
Koş. Deser bizim Okan'da. Hazır. Hazır Okan.
Hazır.
Oğlum atları atayım Allah Allah. Beni mi bekliyorsun?
Evet.
Sen söyle. Beni bekleme.
Sıkı tık basmayacağım dedi. Sen bassın. Aynen kanka onlar basmayacağım dedi ya. Abi sorma ya. Ne geliyorsa benim başıma geliyor zaten bu hayatta amına. Gel. Aa önümüz var. Gel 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 gel. Deser ben de hazır. Bunlar dünkü takıldığım okçular benim değil mi? Aynen. Atles fiziğe koş abi. Offside. Bırakma bırakma. Çıkma yukarı çıkma bırakma. Vur yere. Hadi oyna. Soldaki pres. Ver Tamam.
Tekin aldım.
Ses at. Helal.
Geliyorum Doğukan ben.
Nereye gidiyorsun? Kanka Murat bilmiyorum Murat nerede valla. Murat'a yazdım. Yazmış bana yatıyordum. Yani uyandım ben de direkt Murat'a yazdım ama şu an bilgim yok yani Murat nerede.
Tuttum ben mage'i.
Aleykümselam Karamacığım hoş geldin. Merhaba Mikael hoş geldin. Abi bence bir 2 vs 2'miz var ya Okan. Ne diyorsun?
Şu şey bitsin de şu bilgisayarı atalım oynarız.
He. Nerede Berkay? Berkay nerede? Şey kafalıyım Esat.
Pek okey.
Sana bak dedim onlara salmayalım gidip biz vs atalım. Saldın adamlara bak kaldık biz orada.
Bunlar vs atıyor herhalde şu an hala. İkisi de piyasada yok değil mi?
800'e geçiyor koordinat evet.
Frankenstein öldü. Boles kesti bak. Legend kill almış. Eser ben de yaklaş yaklaş. At. Öyle de demiş. Doğu şu kanalın ismini Murat'ın sekreteri yap demiş. Bence de mantıklı. Manisi. Torlu.
Okan'ım park ettim oynatırsın sağa sola geliyorum.
Hayır şey ya. Human çağırdayım Doğan Ercim. Eray Bitcoin'lerini satıyor şu an. Hype'den Eray ha. Ben de onu dedim vallahi. Şey çok şekil duruyor ya Avedon'la. Chelsea'de falan.
Adam alttan sürekli isim öyle bir yerden biri baksın şunlara bulsun hadi en kötü tohum atıp mı çıkalım? Nerede bu sağ sol questlerde kapışıyorlar.
Gel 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 önümdeler gel.
He.
Emre bir önde atsana Teles.
Ben de alayım kankası müsait ya.
Önümüz var, destler bende hazır. At bir at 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 at.
Turuncu atarsın.
Diz öne kafama açılma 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 açılma.
Kratos.
Açılma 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 açılma.
Basse Bulldozer. En sağdaki Şerikan.
Devam et.
Bas içeri Solnes. En solda küçülmüş Priest.
Subside subside subside.
10 aldım.
Devam et. Solles. Kanka şimdi 3 tane varıyorum desi yok. Kafana tut, bekle açılma.
Hı.
Emre oynattım.
Açacağım. Her atmadım.
Vur, şu Priest'e vur, şu Priest'e vur.
Hazır.
Hazır.
Bekle hazır. Vur sollu hafif. En sağda en sağda en sağda vur destler bende hazır. Bırakma hemen yanındakini alın. Yakın kal. Çektirden bırakma yakın kaldı basın. Bırakma. Devam et. Bırakma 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 bırakma.
Bulldozer içinde.
Biliyordum biliyordum. Süperdi. Eser ben de bırakma. Yaklaş. At tepeye gel. Bir oyna.
Mage burada Dokan aşağıda.
Tamam. Birliğe koş vur kanka. Döndüğü gibi tamam mı? Döndüğü gibi.
Müşavir oraya geç.
Bırakma. XSyon Prime abone oldu.
Hazır.
Eyvallah reis teşekkürler. Biltors ver. Aynı zaten.
10 aldım diyorsun.
Aa Yunus abim kes. Yunus abim kes. Canım Yunus abim gel buraya.
Basse.
Aşkım benim bebeğim gel.
Hı.
Devam et. Bırakma git vur git vur git vur git vur git vur.
Kratos vur.
Birliğe git vur. Kür gelmedi hala. Devam et. Oyna.
Perikan çıkma.
Vur yere.
Bas. Solles.
Vur yere.
10 al kür aldım.
Hı.
En sağdaki.
Malis var.
Hemen yanındaki.
10 aldım.
Devam et. Öbürüne dönersin.
Çekti sağda.
Öbürüne dönersin.
Hı.
Aynen. Basma yere. Çıkma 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 çıkma.
Eray tekin aldım.
Salın be kanka be.
Çıkma çıkma yere. Eser ben de hazır. At çektiğini kes sorun. Sağdaki sağdaki sağdaki. Biliyordun. Aa mage öldü. Bırak. Rezilsin bırak rezilsin. Bırak rezilsin bırak. Rezil mi? Tamam. Birliğe vur.
Tek aldım Eray'a.
Birliğe vur. Birliğe vur deser bende. Birliğe vur deser bende. Ya da birliğe parti başkanı dön süperle. Varıyor varıyor kes. Varıyor kes. Varıyor kes. Kapan tor attım varıyor.
Bas içine Solles hazır.
Şerikan. Ölmüş.
Hiç konuşmama challenge yapayım mı birliğe?
Ona vura vura geç. Vura vura geç.
Subside ettim. Ölme.
Oyna oyna düzgün düzgün.
Yok lan yok, oyna düzgün oyna.
Birliğe. Ben bir şey yapmıyorum.
Bulldozer.
Siz hep kesiyorsunuz zaten. Dayı hepsini amına.
Heaven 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 heaven. Salma.
İyi anlamda dedim yani. Şakasına dedim yani.
Vur. Bas.
Birliğe.
Lloyd içinde. En sağdaki Kratos.
Baksana amına koyayım. Ben bir şey demiyorum. Hepsini kesiyorlar dayı amına koyayım. Devam et.
Sürmüşe vur. Vura vura geç. Vura vura geç. Sağda TF duracak.
Sol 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 des.
Çektiğine.
Sol sol sol.
Kaldır onu.
Sal Mage'i gitsin.
Çekme çekme. Deslerimi de çekme.
Kratos. Bir link attım hiçbir. Meliç ölecek lan. Neyse vurma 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 vurma. Birle gel Şerikan.
Basma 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 basma. Kafana tor attım. Vur yere.
Hazır.
Torlu.
Buradan sonra.
Devam et. Subside. Birliğe vur. En solda Kratos. Ya da birliğe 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 birliğe.
Tek aldım Ere.
Birliğe. Bırakma birliği. Yani basma bir daha basma. Devam et.
Kür aldım.
Kafan hazır. Vur yere.
Hazır.
Torlu. Bir ezeri birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe gene ölecek. Eser ben yaklaş. Bitrate'e bakayım abi. Bitrate, bitrate, bitrate. 5K vermişim bitrate. Torlu. De.
Bulldozer. Bas Şerikan. En sağdakini gördün. Gel.
Onu aldım.
Devam et. Gözün birliği Şerikan da hazır. Dön. Solda tele duran. Gözün sağdakinde. Şimdi çektiğine.
Kafanı attım kaçmaya vuruyor. Torlu.
Hazır.
Onu aldım.
Aynı zerden beyler. Aynı zerden.
Kürümü aldım bendeler. Toru geliyor.
Çekme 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 çekme
Hepsi birli varıyor.
Daha aldılar.
çekme çekme. Çekme.
Birli varıyor.
Hadi başına dönersin
Tek
Bir dakika geliyorum.
sonra.
aldım kaptana.
Okan tondayım, geleceğim.
Desen 5 hazır at. Birle. Bastım o kadar. Tamam, açılma.
4 var ona göre oyna.
Mecin üstüne açılma. Mecin üstüne açılma. Dön dön dön. Torlu.
Fatih yönet Fatih.
Devam et.
Gel. Kratos'a vur.
Biliyorum biliyorum des yok.
Kratos'a vur, vur içinde.
Hazır vur. Bırakma.
Vur vur. Buldozere dön. Buldozere dön.
En sağda birle. En sağda birle.
Dön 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 dön.
Vur. Birliğe dönersin sonra.
Şerikan vur. Vur içinde vur.
Kafan torlu. Kafan torlu açılma. Açılma.
Hemen soldaki buffer.
İçe.
Buffer'a vur. Buffer'a vur.
Evet.
Buffer'a vur. Vur buffer'a vur.
Bir anda DB hazır. Vur.
Vur.
Tor dikkat uzak kür
Basma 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 basma.
Attırma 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 attırma.
Devam et.
Devam et birliğe.
Birli süperle. Çık. Ölme.
Aldım 10'ka devam et devam et.
Devam et. Kafan torlu attım yürüye. Uzat vur. Torlu.
Tur 80 verdim devam.
Tamam.
El içinde Soulless.
Torles hazır. Vur.
Tek lan tek. 80 uğrattı.
Basma.
Vur Soulless'e vur. Bırakma bırakma bırak.
Birli.
Dön. Buldozer içinde. Devam et solda.
Bir anda evet süperle. Tor da var. Arkadakine dön. Tor da evvel arkandaki.
Yok Okan.
Eser ben de hazır. At.
Maris soldu.
Nereye gidiyoruz la bu arada?
Kalkanlanır herhalde.
Öldü.
Heaven Protect.
Şerikan. Kratos. Fatih. Buradayım.
Tamam dostum.
<laughs> Şerikan. <laughs> Vur kanka Heaven. Şey yapak ya. Bowl'a mı gidelim? Nasıl? Böyle mi yapalım? Tamam böyle yapalım.
Bilmiyorum ki.
Birdeyim.
Basma. Hemen birli olmayan, birli olmayan.
Yere vurur da Doğukan. Neşemiz yerine gelsin.
Birli olmayan, birli olmayan, birli olmayan. En solda yeni birli, yeni birli, yeni birli. Bırakma. Kalkanı söyleyeceğim. Çocuk herhalde. Toru'yu da. Kalkan. Basma. Çıkartsa öne, çıkartsa öne, çıkartsa öne.
Bulldozer.
Z, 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 Z.
Şerikan. İçine gelen Soldes. Soldes'i bırakma. Vur.
10 aldım.
Bas Heaven. Salma. Çıkana kadar. Bas. Bulldozer. Aynısından. Vur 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 vur. Giderse Kratos. Öldü Kratos içinde.
Vur. En soldaki Evan Rodik.
Hemen hazır at at at. İçeri çekme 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 çekme.
Hazır. Öbür
Açılma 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 açılma. Açılma destleri yok.
Kanka adam içimizden çıkana kadar salmak yok Z'ye. Şerikan. Okey. Gülmüş.
Birle. Vur. Offside. Birle.
Şerikan.
Kanka Eko'ya 3 kilimiz var. Bize oyna. Kafa kafaya vurduracağım.
Hazır.
Kafa kafaya vurduracağım.
Hı hı.
Bekle.
Şuruna vuruyor mağara.
Hazır. Tor attım.
Hazır.
Vur yere. Kaçma.
Bakın geldiler.
Ona ölmediler lan. Birinin nesi yok, koş vur. Çıkma çıkma, attım onu, çıkma. Bize oyna.
Çok iyi. Sorles.
Melis vardı galiba.
En sağda.
Maris'te buffer.
En sağdaki. Hı hı. Giderse içindeki.
Hemen yanındaki. Evet. Kafa attım, vur yere arkana.
10 aldım.
Üstüne bize oyna. Birle çıkma vur çıkma vur çıkma vur çıkma vur. Atacağım. Atma. Şey çıkma. Basma.
En soldaki pres kür.
Birle.
Okey.
Dejan korktun Dejan niye çıktın? Sonra.
Kafam yok diye.
Bize oyna.
Kevin.
Abi bitirelim, adamlar ayıp oluyor amına koyayım ya. Birle vursana, birle vursana, birle vur, birle vur. Bırakma bırakma
Ne kanka
Kanka okey.
bırakma bırakma.
ve satış işte.
Bırakma destler bende hazır. Atmayacak koş.
Hazır.
Birle. Süperli.
Şimdi başla.
Ice lan.
Ice.
Torlu.
Ice vur. Kıraya açtım.
Süper tor, süper tor, süper tor. Des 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 des.
Arkaya attı. Açılacak. Vura vura geç. Bir de vura vura geç. Vura vura geç.
Karlar.
Bir süper neyse öldü herhalde ya. Bırakma. Destler bende bırakma.
Ölecek kanka. Ölecek.
Öldü.
Öldü.
Birle.
Diğeri aynen. Rezledi.
Durdu.
Gel yanımda.
Bırakma. Destler herhalde bırakma birle. Birliği bırakma destler herhalde. Basma nereye. At. Tamam. Kafan tor attım buraya bir yandan. Torlu. Topside de attım. Bize oyna.
Destler bende hazır. Açılınca söylesin.
Attım onu.
Çek aldım araya.
Açıldı.
Açıldı açıldı açıldı.
Bekle kanka. At kanka.
Kafan tor attım.
Vur arkanda.
At vur. Torlu. Bastım onu.
Ne içinde?
Bebeğin des yok des yok
Fatih çık Fatih.
Bitti bu.
des yok des yok.
Tamam birle birle birle.
En sağdan gelen
Evet, yok, kalkan taksana.
Birle birle.
galiba. Aynen.
Evet evet evet. Rezil mi?
Rezledi.
Rezedi.
Baktım.
Destler herhalde hazır at süperli.
At kanka.
Hadi. Başındakini kesersin orada torlu.
Sonra çekti.
Vur yere vur yere vur yere.
Tor dikkat o tamam.
Aa ölebiliriz. Ölebiliriz.
Ölme yok, ölme yok.
Evet.
10 aldım. Acele
Zeden vur, Zeden vur. Açılma Zeden vur.
Bas Z'ye.
Açılma Zeden vur.
Buldozer.
Açılma Zeden vur. Açılma.
Hı hı.
Birle vursana, birle vursana.
Bas içeri. Hı hı.
Eko'ya çıkma. Eko'ya çıkma. Dejan dikkat. Basma. Birli torlu.
Desoles.
Birli torlu.
Tamam.
Git vur. Torsun.
Birliğim.
Bırakma ikini atma neyse. Öldü herhalde ya. Bırakma bırakma. Bir daha vur, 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 bir daha vur.
10 aldım.
Bir daha vur. Eko'ya çıkma. Subside'ım çıkma. Bırakma. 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 Evet kafa attım vuruyor. Torlu. Seni. Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur. Ölecek yakın kaldı. Sonra içindekini kes sesler herhalde. Tamam birlikten sonra.
Hı hı.
Devam et. Birliği kes şimdi. Hazır. At. Torlu.
At kanka. Birliğe sonra mage'e.
Tamam.
Şimdi mage'e.
10 aldım çıkmadı ekran.
Galiba bitti.
Hı.
Bakayım. Bitmiş kanka. Saldım.
Hipnotize oldum demiş Hako. Ben de hipnotize oldum kanka. Ben bir şey demiyorum. Kesiyorlar zaten amına.
Ölüm var kanks.
Abi bak şu kuryanı kesmemiz lazım.
Eminim müsait önüne atar mısın?
Benim psikolojim bozuldu bu kuryanlara amına. Kanka 3K kastım MP.